Kayıt.
Güzel bir gün ya.
Aa,
Adamım ne haber?
Özlemişim ya.
Uzun zamandır görüşemedik.
Ne haber abi?
Ya olsun, senden ne haber?
Sen ne İyi ya, bana biraz zor.
Abi buradan hiç. Ne oldu dostum?
İyi gözükmüyorsun.
Abi üstümdeki kotu görmediniz galiba. Annemler bana Levi's kotu almış.
İnanmıyorum ya.
Ya moralim çok bozuk. Giymek zorunda kaldım. Üzülüyor yaşlı adamlar, bir şey diyemiyoruz ya.
Yok mu bir kapıcınız falan verseydin ya.
Abi bir gün giyim vereceğim zaten ya. Rezil ettim ben kendimi.
Değil mi?
Bence dizel. En iyisi.
Kesinlikle.
Mükemmel, gerçekten Ya ben dizel yiyorum biliyorum ya, mükemmel.
Kesinlikle, kesinlikle. Süper süper.
Anlaşılmıyor işte.
Ya onu bunu bırakın da benim suratıma baksanıza ya. Anneme makyözüne yaptırdım makyajımı. İğrenç oldu ya.
Berbat etmiş suratımı ya.
Evet, evet. Palyaço gibi oldu.
Aa, evet.
Kovun gitsin canım.
Annem bana İtalya'dan bir krem getirmiş. Mahvetti suratımı. L'Oreal mahvolmuş ya.
Abi L'Oreal piyasaya düştü kızım ya.
Suratıma bak ya.
Evet ya.
Çok kötü şu an.
Orta sürüyor yani.
Adamım ya geçen de gittim arkadaşlarla bara gittim. Bir kızlar var. Yani uzaktan bakıyorsun cips gibi, yanına gidiyorsun patates suratı Ya, böyle şey olur mu abi?
Öyle abi, hep öyle Yeni yeni
Arabaya atmayacaksın öyle kızları. Geçen arkadaşım bir tanesi Ferrari'ye tüp taktırmış. Olacak şey mi ya?
Geçen gün de benim yanında bir hatun vardı abi, Lamborghini turbosu bozuldu.
Hadi be.
Aşkım.
Ya, yapmayın lütfen ya.
Abi Fikret geliyor, inanamıyorum ya. Kızıl su kafa.
Nerede?
Sivilce surat geliyor ya.
Nereden haber verdiniz ya?
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Ben nereye oturayım?
Buraya otur.
Ataberk, ben buraya oturabilir miyim?
Oturabilirsin. Otursun bari.
Ağzına düşecek
Sizin buraya geldiğinizi öğrendim. Dershaneden ben de hemen geldim.
Aa,
Ne yapıyorsunuz?
iyiyiz. Notları aldın mı bari?
Boş ver notları ya. Ben sizin için geldim.
Kaçamadın mı dersten ya?
Fiko yak bir sigara.
Ya ben içmem ama bir tane alayım.
İçmiyormuş ne banal ya, çok garip.
Abi bebe ya bu daha sigara içmesini bilmiyor ya.
Bu arada akşam ne yapıyoruz arkadaşlar ya?
Aa, Layla'ya gidiyor.
Geliyorsunuz değil mi? Siz Ya, yalnız herkesi almıyorlar, bunu belirtmem lazım.
Herhalde. Yani bizim
Babadan gireriz.
Oha, cool.
Babamın adı yeter.
Harikasınız ya.
Ben nasıl, ne zaman arkadaşlar?
Bu akşam
Ben de gelebilir miyim?
Ya.
Ya tabii gelebilirsin
Bu akşam.
İzin alabilecek misin ki sen ya?
aslında ama yani hani...
Annemlere bir sormam gerekiyor.
Annenlere mi?
Şaka mı ne?
<laughs>
Ama ama Aysular'da kalacağım deyince izin
Ya.
Abi beni hiç
verebilirler.
Ay ne parti abi ya.
katma oğlum ya. Ben hiç öyle şeylere giremem yani.
Gece on ikide başlıyor bu arada.
Zaten on ikide başlıyor.
Ha, sabaha kadar. Ha, sabaha kadar.
Sabah kadar dans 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 dans.
Acayip. <laughs> Harika valla.
Çok eğleniriz arkadaşlar. Ben bulurum kalacak bir yer.
Ben, bence kalamazsın valla.
Ne giyeceksiniz bu
Ne?
Ha.
arada?
Aa evet, ben bu aralar Armani takılıyorum, süper.
Wow.
Ya bence de.
Bahar kreasyonu süper.
Bence de.
Gucci'den bir çanta aldım, süper
Ben Versace'den.
Oh, demon, demon.
oldu.
Hadi
Abi herkes şimdi aynı tip giyecek. Yani biraz farklı olmak da gerekecek.
Doğru, doğru. Prada takımlarımızı giyelim
Güzel şey.
Doğru.
dostum.
Bence de.
Olur lan, ben ne giyeyim aşkım sence?
Sen bilirsin hayatım.
Ben de Prada giyeyim o zaman ya.
Sen ne giyeceksin Fiko be?
Ben de Kinetics'ten ayakkabı aldım.
Şaka mı ya? <laughs> Çok garip ya.
Parka mı gidiyoruz ya?
Süpersin Berkecan ya.
Abi ellerin ne kadar senin böyle şey olmuş, çarpılmış ya.
Ya abi evet ya, aslında ben kremi unuttum biliyor musunuz ya?
Ben bir şey vereyim istersen.
Sizde var.
Ben de var, ben vereyim.
Ya ver.
Ne yaptık acaba ya?
Aa, ne kullanıyor değil mi? Şaka herhalde. Bakalım.
Kullanamaz.
Boş ver ya, konuşmasın. O ne ya?
O ne be? Arko be bu. Yoğurt mu mayalayacaksın? Atası elimize sürecek bunu.
Şaka gibi ya. Al şunu ya. Deli gibi.
Ay su manyaksın ya.
Arko.
Senin bu esprilerin manyak
Arko.
Abi arko veriyor ya.
ya.
Oh, sivilce suratı işte.
Ay evet ya vallahi.
Tamam.
Efendim.
Hmm.
Ne diyor ki bu bana? Tamam.
Ben tuvalete gidiyorum arkadaşlar.
Adımımı ezberliyor. Ne demek?
Yakışıyorsunuz abi birbirinize.
Ya lütfen
Abi
Yeni bir aşk
ya.
yalnız.
doğuyor.
Yapmayın ya.
Yalnız resmen sana asılıyor ve ağzına düşecek ya.
Ya deli misiniz ya? Ben Melisa'dan aşağı takılmam lütfen ya.
Hadi Ataberk hadi o.
Üstüme gelmeyin.
Ataberk, Ataberk.
Hayır hayır.
Ataberk.
Ya bence biz buradan yavaş yavaş gidelim ya.
Yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir aşk,
Bence de
Hayır
yeni
kalksak mı ya?
ya,
bir iş.
Abi yani.
saçmalamayın.
Arkadaşlar peşimize takılacak. Hadi gidelim ya.
Ay evet.
Evet, akşam.
Layla'yla burada gidemeyiz yani.
Abi ben dayanamayacağım ya.
Bence kaçalım
Ben ben ben
Hadi
arkadaşlar.
koyuyorum abi.
kalkalım hadi hadi toparlanın.
Vallahi kalkalım ya.
Yeter artık ya.
Hadi hadi hadi.
Hadi yürüyün.
Aa, gitmişler. İnanmıyorum. Ataberk.